Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çizim yapacağız. O, o gündemi tanıtacağım. Bir sürü şey yapacağım. Ama ondan önce, az önce ben bu videoyu bir daha çektim. Telefonum yani düştü. Hiç istemediğim şekilde. Evet. Şu kartı gösteriyordum tam. Ben bu arada arkadaşlar bir fakir olmadığım için Erciyes'e gittim. Şuraya mı ne gitmiştim Erciyes kartı. Bunu bulmuşum. iki bin yirmi ikinin sonra da gideceğiz. Neyse, çok uzatmayalım. Bıtı bıtı yapmayalım ve çizeceğimiz şeyi göstereceğim. Ne çizeceğiz? Bunu çizeceğiz arkadaşlar. Evet. Bunu dün aldım. Belki odamda da ona benzer bir tane çizim var. Bunu da göstereceğim. Belki bir gün şunu da çizebilirim. Neredeydi o? Bir gün bunu da çizebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Neyse. Çok uzatmadan let's go. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şimdi baş çizeceğimiz şey bu. Ben evde boş kağıt bulamadım. O yüzden bir şarkı klibi yazdım. Kağıdımı feda edeceğim. Sözlerini böyle yazıyorum. Belki de anlarsınız, bilmiyorum. Çok kısa göster. Şimdi arkadaşlar, ben buraya hızlı bir şekilde atlayacağım. Bu arada arkadaşlar, sadece şu üç büyük şeyi yapacağım. Şunları yapmayacağım. Onlar bana çok yani ayrıntı geliyor. Eğer ki şey yaparsam yapabilirim. Şimdi başlıyoruz. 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 Lan dursan. Evet arkadaşlar, biraz biz sorting'e uğradık. Yani oradaki fark. Bu biraz beni zorlayabilecek bir iş. Yani ben baktığımda şu anda onu göstermek de pek istemiyorum. E bu arada bir tüyo vereyim. Şu benim bebekliğim.
Görmüş oldunuz. Odamdan hafif tüyo vereceğim bakın. Nereyi gösterebilirim? Aa, kitap serimi göstereceğim. Evet, sevdiğim kitaplar orada yer alıyor. Yani tipik olarak hüsrana uğradım. Bunu ben şimdi neyle silebilirim? Yani tezgaha uğradım. Bakayım ayıcığımda her zaman bir şey vardır. Ben bunu ne için almışım? Ya bu çizim çok dağılmış. Püh. Püh ya. Ha, bu arada ayıcıklı kutum da bu. Neyse devam edelim. Valla yani öyle yoruldum ki size belki yani hemen geçti diyebilirsiniz ama ben neredeyse yarım saattir, yani on beş dakikadır şuna uğraştım. Bakınca bana göre şu üsttekine benziyor. Ben ne yaptım? Bir farklılığım olsun dedim. Gözlerini şu göz bebeklerinden yapmadım. Niye mi? Acayip insan gibi duruyordu çünkü. Şimdi gözlerini kapadım. Çünkü baktım kitaptan bir kesit vermek pek istemiyorum ama. Kitabın içinde bunun göz bebekleri yok. Baktım ben de bunun gibi yapmak istedim. O yüzden yani ben şimdi devam ediyorum. Allah kahretmesin bu işin. Ne oldu biliyor musunuz? Çok zaman geçmedi. Şurayı çiziyordum. O andan sakızım, sakız çiğnediğim için sakız çiğnediğim için tükürüğüm buraya geldi. Lanet olsun ben. Allah bir video saat kaçmış? Abo saat dokuz kırk iki. Ben bu çizimi on buçukta bitiririm.
Ya o zaman ne yapalım biliyor musunuz mu? Biz kendimizden şeyler katalım. Ben böyle yapacağım. Ben böyle yapacağım. Yani ben böyle yapmayı istedim. O yüzden şimdi bu resme bakın. Birkaç değişiklik göreceksiniz. Huh, valla saat kaç? İyi mi? yirmi dakika falan geçmiş. Ben on altı kırkta şu resimde şuna getirdim hocam. Dediğim gibi farklar olacak. Yani ben birebir bunu yapamam. Şu acayip yoracaktı. Yoksa benim yani bünyem kaldırmadı. Böyle bir şey oldu sonuç olarak. Ve şimdi size ne karşılıyor? O da kuturu karşılıyor. Evet, burası benim girişim. Kapımda şurası benim alanı. Burada benim altıncı sınıf kitaplarım var. Şunlar lanet olası okuma kitaplarım. Ama benim neyse oraya geliyoruz. Evet, benim rafım. Evet, geldik. Bana göre en iyi yere. Burası, bunun için benim özel bir yeri var. Çünkü burayı kendim yaptım. Evet. Bir ara burası düşecek diye korkuyorum ama. Şöyle. Burada benim F NAF serim var. Şu kitapta da şöyle oluyor. Böyle bir seri. Burada Saftirik serisi var. Bu seriyi de seviyorum. Bunları hep beleş aldım. Birisi abimmiş şu yeşille. Bunu da öğretmenim verdi. Eyvallah hocam. Burası benim okumadığım ilkokul kitaplarıyla doldu. Taştı. Burada bir tane Rubik asla çözmeyenim Rubik küpüm var. Burada bir şeyler. Ve esnek el. Evet, videoyu bir durdurdum. Hemen geldim. Niye mi? Bunu yıkadığında daha iyi yapışıyor. Az önce yapışmazdı. Şimdi bunun bir yapışmasını izleyelim. Oradan.
Tabii böyle yani esnek elden çok ümidiniz olmasın. Onu söyleyeyim ilk önce. Böyle her şeyi açıp şey yapıyorsunuz, o kadar sıklıkla yapışmıyor her şeye. Yani böyle acayip hızlı bir şekilde yapıştırırsınız. Evet. Hop. Uzuyor. Ben bunu uzayan el olarak kabul ediyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, burası çalışma masam. Az önce şu lanet olası çizimi yapma da burada geçti. Burada size daha önce gösterdiğim Foxy var. Ben şunu da şurada bir göz olduğunu hayal ediyordum. Adamlar burayı boş bırakmış birader. Hayır ama kaşını niye ekliyorsunuz oğlum o zaman? Şuraya yaralı bir göz koyabilirdiniz. Burun kalitesi hiç bahsetmek istemiyorum yani. Ben ne bileyim, plastikten yapılma çok kötü bir şey. Sanki bebeklerde kullanılan plastikler olur ya. Bak, kulak kalitesi harika. Bir de böyle ne bileyim bebek bezi gibi bir kokusu var. Burada çalışmayan Windows Express'im var. Bunu çalıştıramıyorum. Anakartı söküp götürdüler. Neden acaba tahmin edin. Burada bir tane yine asla kullanamadığım projeksiyonum var. Sebebini biliyorsunuz. Hayır, bilgisayarın çalışmaması değil, ondan değil. Başka bir şey. Burası benim dolabım. Gördüğünüz gibi. Burada ben varım. Burada yine ben varım. Pardon, ailemi gösterdim ama ailem. Burada da yine ben varım. Ailem. Abim burada biraz mutsuz. Burayı ben bir ara F NAF restoranına çevirmek istedim. Hatta şurada Fazbear fiyat listesi var. Evet, kesinlikle altı dolar bir random pizza için çok uygun. Neyse. Ve şimdi en iyi yerim. Oh, güçlü mistik yer. İlk önce gitarım. Çalışmıyor. Teli bozuk. İki tane teli kopuk. Kaykayım var.
Kaykayım. Ve tamam. Ha orada burada yok, çalışmayan kağıdım var. Ve sonunda o yer geliyor. Yatağım ol. Evet. Beşiktaş tutuyorum. Takımlarla hiçbir alakam olmamasına rağmen Beşiktaş tutuyorum. Yani burası yani bir de şöyle bir dakika. Perdemi kim kapatmış benim ya? Biraz yüksekte oturuyoruz. Evet, biz sitede oturuyoruz. Burası benim katım. Ve geceleri uyurken şöyle manzara izlemek ayrı bir keyif yani. Çok iyi. Ha bakın. Size şimdi çizimlerimi göstereceğim. Hoppa. Bakın bu bir Springtrap çizdim. Hemen onu göstereyim. Onu. Bakın şimdi neredeydi o? Bu değil. Değil. Buydu. Evet. Lan lan lan. Lan. Düşmeyin. Düşmeyin ulan. Ulan düşmeyin. Ulan. Neyse. Neyse. Sonunda kitabımı alabildim. Burada. Yani illa farklılık vardır. İlla. Bunu bir şeye bakarak çizdim. Bir Reddit postuna bakarak. Bunu da bir Yukur videosunda gördüm. Bir çizmek istedim. Biraz boktan olmuş olabilir. Çünkü ben vücudunu bilmiyordum. O yüzden böyle çizdim. Yani. Ha bu arada arkadaşlar, küçükken olan arabalara karşı bağımlılığımı kimse sorgulamasın. Yani kimse sorgulayamaz. Uçaklara olan karşıda.
Bu arada arkadaşlar ee, Into the Pit videosu artık gelmeyecek. Sildim. Bu kadar basit, sildim. Çok saçma bir oyunu bitirdim zaten. Yalan söyledim evet size, oradaki kayıt dosyalarda ben oyunu bitirmiştim. Burada da size yalan söylediğim için üzgünüm. Beyler. Ve bu arada niye kalite o kadar kötü değil? Yani geçen videodaki o kaliteyi biliyorsunuz. Çünkü neden mi arkadaşlar? Şu anda telefondan ya yüzümü görmediniz değil mi ya? Hafif bir görmüş olabilirsiniz. Yanlışlıkla şu kadar bir çevirdim de. İnşallah görmemişsinizdir. Yüzüme. Ya yani ben Kocaeli'de yaşıyorum. Zaten biliyorsunuzdur. Burası yani cehennem ateşi. Sonbahar bile gelmesine rağmen. Ha bu arada bugün neden mi geç yatmadım? Ben geç yatamıyorum evet okul günleri. Çünkü bugün cuma. Cennetime cennet. Neyse arkadaşlar yani gösterecek bir şeyim yok. Siz bu videoyu izlerken yani nasıl boş bir video yaptığımı görmüş. İnşallah izlersiniz. İnşallah. Yani izlerseniz bir kişi bile paylaşsın. Beni izlemeniz mutlu ediyor kanka. İzlemeniz mutlu ediyor. Bu arada yani şu anda on yedi dakikalık bile kayıtım var. Yani ben bir saattir bu resim video için uğraştım. Öyle düşünün. Ya bakın videoda görüyorum ama hiç oynamadım onunla. Arkada da kalmış yazık. Seni geliyorum. Senin için geliyorum dostum. Allah. Hoppa. Evet. Şunu almak için uzandım. Ana! İçinde arabam var. Bakın arkadaşlar bu şöyle bir şey.
Öyle bir tır işte oğlum. Aa, neyini sorgulayabilir? Buraya biraz araba kullanıyorsunuz. Bunun şöyle bir çalışma prensibi var kanki. Bakın. Şöyle mızrağı çekiyorsunuz. Ok gibi. Hop, dur. Bakın oku çektim. Ben şimdi şu arabayı olur mu? İnşallah olur diyeceğim de. Olmayacak büyük ihtimalle ama şöyle olay şu beyler. Bakın. Dur. Pardon siyah ekran için. Beyler olay şu. Burayı yapıyorum. Pardon ya. Burayı yapıyorum. Bu da bir takla atıyor. Tamam. Takla attıktan sonra buradan bir uçup şuraya mükemmel bir iniş yapması lazım. Perfect. İniş yapması lazım yani. Ama ne yazık ki yapamıyor. O yüzden ben bu tırla şimdi lan ah. Yani arkadaşlar bu benim, ben bunu doğduğunda vardı, anladınız mı? Bunu abim aldırmış. Yani şu anda satılmaz diye biliyorum ama bilmiyorum.